Çekim alanına hoş geldiniz. Bugün Altuğ ile beraber Disney Plus'ın son zamanlarda en çok reyting getiren dizisi Shogun'u konuşacağız. Altuğ merhaba, nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın? İyi misin? Her şey yolunda mı?
Bildiğin gibi Shogun'u uyumadan bitirme amacındaydım ve o amacı bugün gerçekleştirdim.
<laughs>
<laughs> Sen uyumuş muydun ilk izlerken?
İlkinde direkt uyudum. <laughs> Ama iyi uyuttu yani. <laughs> Gerçekten uzun zamandır alamadığım uykumu Shogun'un <laughs> ilk izleyişinde <laughs> aldım. Ama bu sefer tekrardan izledim ve bu sefer full focus izledim yani gerçekten hiç uyumadım diyebiliriz.
Ben de gerçekten bir şey izlerken ilk 10 dakikasında falan genelde uyumuyorum. Tutuyor o beni. Hani ne oluyor ne bitiyor onları takip etmeyi seviyorum. Ama abi Shogun'un 5. dakikasında uyumuştum ben ya.
Abi çünkü müthiş yavaş başladı yani. <laughs> Müthiş yavaş başladı. Ya öyle bir yavaş başladı ki bana ninni gibi geldi yani <laughs> ilk izlediğimde.
<laughs>
Ama şimdi bugün tekrar bir hani kendimi refreshlemek için izlediğim zaman çok kendimi yani evet dedim ya bu sefer bütün dikkatimle izleyeceğim ve o mentaliteyle girince olaya uyumadım yani. Ve sonuna kadar izledim.
O zaman sen başla istersen. İzlenimlerin ne diziyle ilgili?
Şimdi öncelikle bölümün sonlarına doğru Japoncamın bayağı geliştiğini hissettim. Yani <laughs> kendini çok verirsen anlamaya başlıyorsun.
<laughs>
Bayağı Japonca yani. Çok uzun Japonca. Yani açıkçası ilk bölümün sonunda yani bitirdiğim zaman sondan başlayayım. Bir sonraki bölümü merak ettim açıkçası. Her ne kadar ilk izlediğimde <laughs> uyumuş olsam da <laughs> bu izlediğimde öteki bölümü merak ettim. Yavaş başlıyor gibi dizi ama sonra hızlıca toparladık onu sona doğru. O yüzden de şimdi mesela bir sonraki bölümü merak ediyorum.
Aynı fikirdeyim abi. Bölüm bitince ben de ikinci bölümde ne olacak acaba dedim kendi kendime. Bölüm başları biraz dönemi anlatıyor. Dizi 1600'lerde geçiyor. Hollandalı bir gemi Japonya'yı bulmaya çalışıyor. Japonya'yı bulup oranın işte gelirlerini falan onlar da almak istiyor. Ama Japonya'da durum nasıl? Japonya'da sadece Portekizli denizciler var benim anladığım kadarıyla.
Aynen.
Portekizler orayı bayağı bir yiyor. Yerken de onları Katolik yapıyor. Tabii Portekizler ve İspanyollar çok dindarlar o zamanlar. Gidiyor Japonları da Hristiyan yapmaya başlıyor. Yalnız gelen bizim İngiliz ve Hollandalılar da Protestan. Bu zaten başlı başına benim izlemek istediğim bir çatışmaz. O kısım çok hoşuma gitti.
Aynen. Şimdi ne oluyor kısmına geçmeden önce tabii isimler konusu <laughs> senle de öncesinde konuştuğumuz gibi. <laughs> <laughs> Biraz karışık yani bende. Şimdi ana karakterimiz biraz zor durumda. Çünkü yine her zamanki gibi bir konsey var. Ve bu konsey diyor ki arkadaş sen olmayacaksın. Bitireceğiz seni, indireceğiz seni diyorlar. 5 taneydi galiba değil mi? Sonuçta 5 tane farklı klandan bahsediyoruz.
5.
Dolayısıyla yine bir konsey oylamamız var. Onun öncesinde de ana karakterimizi bitirmek istiyor bu konseydeki arkadaşlarımız. Öyle başladı dizi ve zaten ilk bölümün sonunda da bu işte yakaladıkları gemi içindeki yabaniler dedikleri, herkes birbirine yabani diyor zaten.
Hı hı. <laughs> Çok güzel ya.
Ve <laughs> aynen. Ve yine her zamanki gibi geisha kılıklı bir ablamız var. Bu zaten olmazsa olmazı yani bu tip <laughs> dizilerin. Yine en güzel Japon kadınlarını bulup oraya yerleştirmişler. Bakalım yani şimdi ben birazcık merak ediyorum hani bundan sonrasında ne olacak diye. Ama esas olay zaten bu klanların savaşı ve bir yandan da din, arkada da bir din savaşı da var. O yüzden güzel başladı yani bence dizi.
Abi dizide Katolikler ve Protestanların yanında tabii şeyler de var. Japonlar, onların dini ne? Şaman mı? Yok, Japonların dini ne? Japonlar dinsiz anladığımız kadarıyla şu an bir fikir yürütemedik.
Ya Japonlar işte artık neyin propagandası yapılırsa <laughs> onun peşinden giden bir grup diye biliyorum ben. <laughs>
<laughs> Dizide en azından öyle. Bir de abi türbanlı teyzeler vardı, gördün mü? Onlar da Müslüman gibiydi.
Evet, bravo. Evet, o türbanlı teyzelere ben de bir şaşırdım yani. Anlam veremedim. <laughs> Yani niye bunlar niye burada diye. Yani buraya da mı girdiniz birader dedim yani içimden. <laughs> Burada da mı siz dedim yani. Bir de şey ya, genelde böyle hani bu klanların arasında şeyden ben ayırt edebiliyorum. Böyle mesela kafasının tepesi kazık ama yanları uzun olanları <laughs> bir grup yapmışlar.
<laughs>
Saçı olanlar ayrı bir grup diye böyle mesela bir şey var orada. Klasifikasyon var. O dikkatimi çekti.
Onlar samuray değil mi ya?
Samuray.
Samurayların.
Senin için samuray, benim için kafası kazık adam.
Samuray.
<laughs>
<laughs> Abi o saç modeli zaten çok Türkiye'de çok insanın var. Hani kafasının üstü kel yanlar. <laughs> Tersten Amerikan tıraşı abi.
Bir de niye böyle yani? Ya bunlar mesela birbirlerini uyarmıyor mu? Ya arkadaş çok iğrenç olduk ya böyle falan diyen olmuyor mu yani? <laughs> Kendi aralarında. Neden yani? Neden üst tarafı öyle kazıtıp yanları bırakıyorsun acaba? Kesin bir anlamı vardır da böyle saçma salak bir hikayesi vardır kesin ama dinleyince acayip etkileniriz falan muhtemelen. Ama yani birbirlerine söylüyor olmaları lazım. <laughs> Yani biz böyle olmadık.
<laughs>
<laughs> Bu saç olmadı aga falan demiyorlar mı birbirine? <laughs> Ya, abi bir de şeye hastayım. Ya şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Şimdi konudan konuya atlıyorum ama bu adamların en ufak <laughs> hatalarında kendilerini öldürme niyeti nedir arkadaş? Ya bir rahat olun ya, biraz chill yani.
切腹をお命じくださりませ。我が一族郎党根絶やしにし、お家断絶のご沙汰を。
石堂殿、何とぞご容赦くだされ。
Ya böyle en ufak şeyde kendine kılıç sokmaya çalışıyor falan. Ya bu kadar stres yapmayın yani. Biraz rahat olun yani. Evet, samuraylarla ilgili görüşlerim de böyle.
Abi dizide 5-6 sahne oldu. İkisinde insanlar kendini öldürmeye çalıştı. Birinde gitti çocuğunu öldürdü.
Evet.
Suda kendisini öldürme kısmı da bana çok saçma geldi abi. Hani kendi ölümünü seçmek için adam tamam kendini öldürmeye çalışıyor. Bir nebze okey de lan boğulana kadar mücadele et. Öldürecek gücün varsa değil mi?
Abi zaten dalgalar adamı yerden yere vuruyor. Ya adam <laughs> orada kılıcı çıkartıp kendine sokması çok daha zor yani. Hani bıraksa kendini kafayı gözü vuracak taşa ölecek zaten yani. <laughs> Gerek yok yani o kadar. Kılıcı çıkarayım da şöyle bir de o açıyla sokayım kendime 30 dereceyle falan derdine girmesi birazcık bilmiyorum. Zor yol bence yani.
Karakter isimleri zor ama o karakterin adı Yabushige. Yabushige ile ilgili iki tane çok manyak şey var. Ölümünü attık hadi tamam ölmedi de yani kendini öldürme isteğini atıyorum. Abi bir adamı diri diri yaktı. Daha doğrusu kaynar suda bekletti. İkincisi de ona gelen bir tane hayat kadınını başka birisiyle olmasını izledi. Ya bu adam sadist mi? Bu adam ne? Abi ben anlayamadım.
Onu ben de tam anlayamadım ama orada sanki kadın onu ona yöneltti gibi algıladım ben. Ya adam
Evet ama o da accept etti, o da kabul etti bunu.
yani evet bu da bir seçim. <laughs> Yani <laughs> çok da yadırgayamadım yani. Bu sefer de izleyeyim demiş olabilir yani. Sonuçta Yabusele bu. <laughs> Yabusele değil tabii de.
<laughs>
<laughs> Yabusele basketbolcu. Benim takımda olduğu için oradan biliyorum. <laughs> Fantezi takım.
Evet ilk ismimizi bulduk. Bundan sonra Yabushige aslında bizim için Yabusele olacak. <laughs> Tipleri de benziyor.
Aynen Yabusele.
İkisinin de tipi <laughs> çok fena.
<laughs> Oldukça yakınlar. Herkesi o zaman Google'dan Yabusele'yi Google'lamasını rica edelim. <laughs> Böylece o karakterin neye benzediğini öğrenmiş olurlar.
Diğer ana karakterimizin adı, daha doğrusu asıl ana karakterimiz Toranaga. Ya biz Toranagacı mıyız bu dizide abi?
Evet.
Ölümüne Toranaga mı diyeceğiz?
Abi ölümüne Toranaga diyeceğiz. Çünkü zaten uzun <laughs> uzun yıllar sektöre emek vermiş. <laughs> Her aksiyon filminin Japon karakteri değil midir Toranaga? Yani ben Toranaga'yı görür görmez görür görmez tanıdım yani dedim. Ya aileden biri gibi <laughs> geldi bana. Toranaga'nın o masum bakışları yani beni hemen Toranagacı yaptı, bilmiyorum. Toranagacıyız yani. Ölümüne.
Bir de hani kuşuyla bir şey vardı ya böyle ilk sahnesi, ilk Toranaga'yı gördüğümüz sahne. O sahne çok hoşuma gitti.
Tabii kuşuyla demeyelim şimdi. <laughs> Dinleyenler yanlış anlayabilir. Yani gerçekten literally kuştan <laughs> bahsediyoruz burada. O sahneyi ben hızlı geçtim. <laughs> Tanık olmak istemedim. Yok yok, şaka bir yana tabii Toranaga kuşuyla o gemiyi bulan adamla mesajlaşıyordu. Öyle değil mi? Öyle hatırlıyorum. Gemiyi bulan adam köylü.
O adam da herhalde kilit bir şey olacak. Bölüm sonunda da onu gösterdiler falan ya böyle.
Evet.
Muhbir zaten onu anladık. Azıcık Portekizce konuşmayı da biliyor. Kendini geliştirmiş.
O adamı yerler, ben sana diyeyim yani. Şimdi böyle bize Kıyısından köşesinden sevdirtmeye çalışıyorlar adamı. Bu demektir ki bu 1-2 bölüme artık kazanda mı pişirirler? Doğrarlar, <laughs> doğrarlar mı? Ya bir şey olur yani. Başına bir iş gelir onun.
Zaten Yabushige, <laughs> Yabusele onun arkasında <laughs> abi diyor senin bir tane muhbirin var diyor köyde. Onu bulup yakabilir.
Aynen. Ya bu seriyi de alkışladık orada yani bu harika <laughs> öngörüsüydü.
<laughs>
<laughs> Tebrik ettik yani. Muhbir olduğunu bilmesini.
Yabusele'nin bir tane yeğeni vardı. Yeğeni de bir tane adamın kellesini uçuruyordu. Abi o sahnede ben buz kesildim ya. Hiç beklemiyordum.
Gereksiz bir <laughs> hamleydi o da, onu da ben de anlayamadım yani. Onu niye kestiğini de anlayamadım adamı. Ötekiyle konuştu diye mi?
Konuştu diye hani işte bırakın artık falan filan dedi. Hani sus falan dedi. O adam tekrar konuşmaya çalıştı. Hristiyan gitti böyle haçmak çıkarıyordu.
Hmm.
O da şlak diye indirdi yani. Bunların ailede var bir ne derler ona? Şiddet.
Abi çok gerginler. Bence <laughs> Japonların biraz rahatlamaya ihtiyacı var yani. Ya bu gerginlikle olacak şey değil yani. Haç çıkardı diye kafa kesmek. <laughs> Yok denizde yüzemiyorum diye harakiri yapmak falan. Bunlar <laughs> bence çok abartılı hareketler yani. Yine iyi gelmişler günümüze ya.
Bir de şey yapıyordu ya o adam gidip bizim John Blackthorne'un üzerine işiyordu. Daha doğrusu kafasına işiyordu. Yine aynı yiyen abi. Yani dediğin gibi çok gerginler.
Gerginler abi yani. 2 dakika rahat durmuyor kimse yani. Kesin bir olay var. Bakalım, bilmiyorum, şimdi ikinci bölümde kim bilir bizi daha ne gibi heyecanlar bekliyor. Şeye ne diyorsun peki bizim Pilot'a? Adını şu an hatırlayamadığım Pilot.
Pilot dizinin John Blackthorne işte.
Ha, John John, evet, bravo. O adama ne dedin?
O adamı sevdim ben biraz ya. Hayatta kalma içgüdüsüyle hareket ediyor. Sonuna kadar zorluyor. O hoşuma gitti. Bu hani Osaka'ya giderken gemileri batmak üzere ya. Orada hani bunları düzeltiyor. İşte geminin batmamasını sağlıyor falan. O iyi bir karakter olacakmış gibi geliyor. Bir de hani ilk sahnede şey oluyor ya. Asıl bu Erasmus gemisinin kaptanı kendini öldürüyor.
Hı hı.
Mesela orada da adam şey yapmıyor. Hayatından vazgeçmiyor. Ben bir şekilde Japonları bulacağım, oraya gideceğim diyor. Ve gidiyor. Bu arada gerçek hayattan alıntı bir karaktermiş bu.
Öyle mi?
1600'lerde gerçekten böyle bir tane İngiliz denizci varmış. O orada şey oluyor, samuray falan oluyor. Japonlar <laughs> bunun gitmesine izin vermiyor. O karakterin hikayesiymiş aslında bu Shogun.
Hmm. Nice'mış, bunu bilmiyordum. Bu kitap zaten diye biliyorum ben, değil mi? Kitap.
Kitap işte bu gerçek olaylardan alıntı. Shogun da o kitabın dizisi. Rodriguez var. Sen Rodriguez hakkında ne düşünüyorsun? O da İspanyol bir adam var ya.
İspanyol bir adam. Abi Rodriguez'de tam bir sol açık tipi var.
<laughs>
<laughs> Kısa boylu, çabuk. Ya bilmiyorum, Rodriguez de şey bir karakter. Ne bileyim, böyle araya renk katması için konmuş bir şey. Ben sevdim onu mesela.
Değil mi?
Aynen. Böyle adama çirkeflik falan da yakışıyor yani. O yüzden hoşuma gitti yani. O da zaten bir müddet devam eder gibi geliyor bana.
O da gergin değil ya, o da hoş. Böyle kafası iyi takılıyor. Bir yandan da John'u şey yapacak ama sıkıştıracak gibi. Mesela şey dedi ya hani ben senin günlüklerini buldum işte Katolik köylere saldırmışsın falan.
Aynen.
Biraz gıcık olacağız ama bir yandan da afacan bir karaktere benziyor.
Aynen. Ya şimdi o şimdi gerçek niyeti anlayan tek adam pozisyonda olduğu için adamların merchandise olmadığını anlayan tek adam pozisyonunda, o yüzden o da onu kullanacaktır herhalde diye tahmin ediyorum.
Bence de öyle olacak. Altuğ, o zaman iki tane kadın karakterle ilgili sana ufak şey sorayım. Birincisi Toranaga'nın kaçırdığı bir tane varisin annesi varmış. O hikayeyi bölümün başında geçiyor.
Evet.
Hatırladın mı?
Evet, hatırladım.
Abi bir tane kadını esir alan bir adamı mı tutacağız biz bu dizide?
Şimdi tabii önce nedenini öğrenmemiz lazım. Elbette bizim adamımızın bir bildiği vardır diyeceğiz yani bu noktada. Çünkü herkes de bir şey ararsak hiç kimseyi tutamayız bu dizide.
<laughs> Çünkü herkes bir şey yapıyor. Herkes birini öldürüyor.
Yani herkeste bir şerefsizlik var yani. <laughs> Çünkü düzgün bir adam yok yani şu ana kadar.
<laughs> Abi çok haklısın. Zaten benim anladığım kadarıyla bunu Osaka'ya çağırdıkları zaman Toranaga'yı, o da beni öldürmesinler diye karşı tarafın sevdiği bir insanı esir almış gibi anladım ama tam da detay vermediler.
Ben de öyle anladım. Onu çok açıklamadılar. O herhalde bir iki bölüme görürsünüz olayı yani.
Biraz bekleyeceğiz onun için.
Evet.
İkinci kadın da abi Lady Mariko. Mariko da bu çocuğunu öldürmesi gereken anne var ya, onunla gidip konuşan kadın.
Evet. Evet.
O kadının da sanki böyle içinde intikam ateşi var ama çok sakin durarak doğru zamanın gelmesini bekliyormuş gibi bir hava aldım ben. Ama neyin intikamı falan hiçbir fikrim yok.
Olabilir. Mantıklı geldi bana. Çünkü zaten 16 yıldır oradaymış falan öyle bir konuşma olmuştu. Hatırlıyor musun bilmiyorum. Hani ne zamandır bu şeydesin, ailedesin diye.
Aynen.
O zaman 16 yıl falan demişti. Kesin orada böyle bunun ailesiyle ilgili falan bir şeyler çıkacaktır yani. Ya intikam şeyi mantıklı geldi. Zaten kadının tipi de ben intikam alacağım tipli bir kadın seçmişler yani. <laughs> Böyle hafif vamp, böyle ince bir dominasyon hissettim yani kadında. O yüzden bana şu an mantıklı geldi diyorum.
Mariko'yu görünce ben de bayağı şey oldum. Bacak bacak üstündeydi. Bir doğru oturmaya falan <laughs> karar verdim. Yani kadın gerçekten tırsıtıyor. İyi karakter seçmişler.
Evet. İyi seçmişler. Ben de beğendim onu. Güzel de bir ablamız.
Altuğ, o zaman podcast'i buraya kadar dinleyen varsa bayağı kafaları karışmış olabilir. Sen bir 3-4 cümleyle bölümü özetle.
Dizimiz, Shogun dizimiz, klanlar arasındaki savaşın hüküm sürdüğü Japon topraklarında geçmektedir. Ama aynı zamanda bu toprakların sahibi sadece Japonlar değildir. Portekizli tüccarlarımız da burayı kullanmakta ve ciddi karlar elde etmektedirler.
Bunu bilen İngiliz denizcilerimiz ise bu durumu öğrenmiş ve bu toprakları bulmuştur. Şimdi ise yapılacak tek şey vardır. Japonlar, klanlarımız ve yeni denizcilerimiz arasında çıkacak bu kirli oyunları sonucunda nereye varacağız? Bunu öğreneceğiz. Benim diziyle ilgili ilk bölüm yorumum bu şekilde.
İsmini aklımda tutamadığım 100 tane karakter var dizide. Anlam veremediğim, sürekli birbirini kendilerini öldürmek isteyen insanlar falan var. Bu dizi ancak bu kadar güzel özetlenirdi.
Yani isimlerle ilgili problemim var yani.
Tabii ikinci kez izleyince böyle oluyor.
<laughs> Tabii pekişti çünkü ikinciyi izlediğim için. <laughs> Süper hakimim. Sadece isimlere hakim değilim. Ya isimleri takip edemedim ben. Çünkü bir de adamlar da Japonca konuşuyor ya. Hani mesela İngilizce konuşup Japonca böyle isim girdiği zaman orada bir farklılık oluyor. Onu hemen idrak ediyorsun yani. Alıyor yani bünyen. Ama olay adam full Japonca konuşup bir de ismi de Japonca söyleyince benim için sıradan bir Japonca kelime gibi oluyor yani. O yüzden isimleri öğrenemedim ama ikinci bölümde özellikle bu konuda kendimi geliştirmek için elimden geleni yapacağım.
Süper. Gerekirse 3 kere izleriz ikinci bölümü ama o isimleri öğreniriz. <laughs>
Kapattıktan sonra ilk bölümü bir daha izleyeceğim. Sırf isimler için. <laughs>
Ama aklımızda kalması gereken isimler Toranaga, Blackthorn, o kadar şimdilik.
Aynen. Aynen. James miydi adı? James diye desek onu.
James demeyelim, adı John.
John mu?
<laughs>
<laughs> Yine de James desek olmaz mı ya? <laughs> Onu James demek istiyorum.
Bir de ne vardı? Yabusele vardı. Yabusele'yi de unutmayalım.
Yabusele.
Şimdi Yabusele sadist adam. Toranaga zaten Toranaga. James de denizci.
Evet.
Her bölüm 3 isim öğrensek biter abi bu dizi.
Biter biter.
10 bölüme bitiririz.
Bu arada şeyi de çok anlayamadım ben. Yabusele'nin adamı gereksiz pişirmesi yani. Hani o sahne dışında böyle herifte çok bir agresyon yok yani aslında. Orada bir anlamsız bir böyle şeye arşa ermiş vaziyette o şiddet olayı. Onu tam algılayamadım yani.
Yabusele ertesi gün hani Toranaga'nın adamı geldi, geminin mallarını falan aldı ya. Yabusele güçlü gibi ama tam da güçlü değil. Hiyerarşide altlarda bir adam. Altlarında üstünde bir adam. O yüzden biraz sadist bir adam gibi geliyor bana.
Evet.
Böyle sakin gibi ama içten içe bir sadist karakteri var ve fırsatını bulduğu zaman da insanları böyle can çekiştirerek falan öldüren bir tip anladığım kadarıyla. Çünkü benim ritüelim dedi adam ona.
Diyebilir miyiz o zaman <laughs> kendisine?
Direkt diyebiliriz abi. Güzel kısaltma oldu. <laughs>
E abi John'la kanka oldu. <laughs> Yani ne oldu durup dururken yani kanka oldular. Yok bana meydan okudun, yok sen elimi tuttun falan. Ya o neydi yani öyle?
Aslında o da çok güzel sahneydi değil mi? Şimdi ne oluyor? Rodriguez suya düşüyor. John onu kurtarmak istiyor. Uçurumun kenarına geliyor. Oradan inip Rodriguez'i çıkarmaları gerekiyor. John ben ineceğim diyor. Yabusele falan filan derken John bu sefer challenge ediyor Yabusele'yi. Hadi o zaman sen in diyor. John ya Yabusele'den kurtulacaktı orada. Yabusele ölecekti. Ya da gelirse de ki geldi, ona saygı gösterdi.
I'm only trying to get a look.
按針に無茶させるでないぞ。
は。
I'll bring him up. Me. Oh, I see. You can't turn down a challenge in front of your men, can you? Go on, Savage. Maybe the fall will kill you before you drown.
急いで済ますぞ。
殿、拙者にお任せくださいませ。
こやつの魂胆がわからぬか。こやつはわしがしくじるところが見たいのじゃ。わしを試しておるね。浅はかなやつよ。自分では分かっておらぬようじゃが。よし。
Bükemediğim bileği öp mü? Nasıldı o? Öyle bir şey oldu. <laughs>
Evet. Yani evet. Öyle bir şey oldu hakikaten. Değişik bir sahneydi o da ama güzeldi. Ben de sevdim.
Bence böyle çok şey olacak abi. Çok savaş falan olacak. Çok böyle ikili değil mi? Entrikalar olacak. Güzel politik şeyler göreceğiz. İlk bölümü hiçbir şey görmedik ama fena bir intro değildi bence.
Fena değil.
Bölüme kaç verirsin abi?
Ya bu bölüme çok vermem ama yani hızlanacağı kesin yani. Ya eminim her bölüm bir üstüne kata kata gider diye düşünüyorum. Hep böyle sürekli arttıracaklar yani.
Kesinlikle aynı fikirdeyim ya. Bence coşacak yani. Bir 3-4'te biz burada bayağı heyecanlı şekilde bir şeyler anlatacağız.
Bence de.
Ama şu an bölüm bu kadar heyecanlı.
Aynen.
Süper. Altuğ, ekleyeceğin yoksa kapatalım abi. Haftaya tekrar ikinci bölümü konuşacağız zaten.
Tamam, anlaştık o zaman.
Bir sonraki haftaya ikinci bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. <laughs>
<laughs>